Muhterem Müslümanlar, bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Namazı kılın, zekatı verin. Kendiniz için ne hayır yaparsanız Allah katında onu bulursunuz. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızı eksiksiz görür. Bir hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah zekatı ancak mallarınızın kalan kısmını temizlemek için farz kıldı. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın emrettiği beş temel esastan biri de zekattır. Zekat, dinen zengin olan bir Müslümanın malının belli bir kısmını yılda bir defa Allah rızası için ihtiyaç sahipleriyle paylaşmasıdır. Zekat, nimetlerin gerçek sahibi olan Yüce Rabbimize karşı şükrümüzün bir göstergesidir. Malımızı Allah yolunda feda edeceğimizin bir ifadesidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere, suyun ateşi söndürdüğü gibi zekat da hata ve günahları silip yok etmektedir. Kıymetli Müslümanlar, zekat zengin Müslüman için tercih değil bir mecburiyettir. Zekat vermek kazancı bereketlendirir, gönle huzur verir, müminin cennet vesilesi olur. Zekat vermemekse malın bereketini kaçırır, kişiyi cimrilik, hırs ve tamahın esiri eder, ahirette de kötü bir cezaya sürükler. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Zenginlerin mallarında muhtaç insanların da hakkı vardır. Evet, zengin bir Müslüman zekatını vermekle aslında ihtiyaç sahiplerinin hakkını vermiş olur. Zekat, müminler arasında sevgi ve güven köprüleri kurar. Yüreklerimizi birleştirir, kardeşliğimizi pekiştirir, birlik ve beraberliğimizi güçlendirir, toplumsal barışa katkı sağlar.
Aziz Müslümanlar, zekat başta ülkemiz olmak üzere dünyanın dört bir yanına iyilik tohumları ekmektir. Dünyanın neresinde olursa olsun bir lokma ekmeğe, bir yudum suya muhtaç olan insanlara yardım etmektir. Zekat, zulümle karşılaşmış ve zor şartlar altında hayat mücadelesi veren bütün mazlumlara umut vermektir. Zekat, rahmet ve mağfiret ayı olan Ramazan ayında kardeşlerimize iftar ve sahur neşesi vermektir. Rabbimizin emaneti olan yetimleri korumak, onları bayram sevincine ortak etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde işaret parmağıyla orta parmağını göstererek ben ve yetimi koruyan kimse cennette böyle beraber olacağız müjdesini vermiştir. Kıymetli müminler, Türkiye Diyanet Vakfımız, kardeşliğimiz zekatla bereketlensin düşüncesiyle yardımsever milletimizin emanet ettiği zekatları başta ülkemiz olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki kardeşlerimize ulaştırmaktadır. Sizleri bu kardeşlik kervanına destek olmaya davet ediyoruz. Bu iyilik seferberliğine din görevlilerimiz rehberliğinde, makbuz karşılığında il ve ilçe müftülüklerimiz ya da Türkiye Diyanet Vakfımızın internet sitesi üzerinden yardımda bulunabilirsiniz. Bu vesileyle geçmişten günümüze hayır ve iyilik yolunun bir neferi olup vefat etmiş bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet niyaz ediyorum. Hayatta olanlara sağlık, huzur ve bereketli bir ömür diliyorum. Hutbemi bir ayet mealiyle bitiriyorum. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyi bir insan olamazsınız. Ne harcarsanız Allah onu bilir. Cumanız mübarek olsun.